Evvel zamanda, kalbur zamanda uzak bir yerde tatlı bir tavşan yaşıyormuş. Tavşan hayatından çok ama çok mutluymuş. Tavşanın bir de böyle çok tatlış arkadaşları varmış. Artık kış uykusu vakti geliyormuş ve tavşanın arkadaşları da kış uykusu için böyle güzel güzel hazırlıklar yapıyorlarmış. Tavşan hepsine güzel bir ziyaret için gitmiş ve iyi uykular dilemiş. Ve aslında bazı arkadaşları çoktan uykuya dalmaya hazırlarmış bile. Ne mi olmuş? Biraz size anlatayım. Tavşan sonra kendi evine geri gitmiş. Kendi evi aslında çok huzurlu, çok güzel bir evmiş ve tavşan evini güzel yapmak için çok uğraşmış. Hemen oyuktan girdikten sonra güzel bir koltuğu varmış. O da aslında kış uykusuna yatmak için orada hazırlıklarını yapacakmış. Bütün kış kendisine güzel bir uyku çekmeyi düşünüyormuş. Ama günlerden bir gün tam kış uykusuna yatmak için tavşanın böyle gittiği oyuğa, hani yuvasına girdiği oyuğa yaklaşmış ki her yerde bir tuhaflık, bir farklılık fark etmiş. Keyfi yerindeymiş aslında ama oyuğa atladığında kendisini her zamankinden çok farklı hissetmiş. Sanki çok derinlere doğru bir düşüş düşmüş. Değişik hissetmiş, tuhaf hissetmiş, uzun uzun düşmüş ve bum, geldiği yere bakın. Yıkık dökük bir ülke, bombalar atılmış, böyle cayır cayır yanıyor bir yerler. Tam bir kaosun ortasına düşmüş ve aman Allah'ım burası da neresi diye düşünmüş. Çünkü daha önce hiç böyle bir yere gelmemiş. Bildiği yer bizim dünyamızmış ve bir anda iki tane asker gelmiş ve onu kolundan tuttukları gibi yakalayıp götürmüşler. Nereye götürmüşler? Tabii ki bu yıkık dökük ülkenin muhakkak bir kraliyet sarayı varmış. Kraliyet sarayı da pek iyi durumda değil, görüyorsunuz. O da yıkık dökük böyle. Tavşanı çekikleye çekikleye sarayın kapısından içeriye kadar sürüklemişler. Zavallı tavşancık başına ne geldiğini anlayamamış ve büyük bir merak içindeymiş. Geldiği yerde karşısında bir anda bizim
Canavarların annesini, yani o ülkenin kraliçesini görmüş. Kraliçe çok yorgun, çok bitkin bir durumdaymış. Herkes çok hüzünlüymüş. Ah kraliçemiz, vah kraliçemiz, kraliçemiz ölüyor. Kraliçemiz çok kötü durumda diye ağlayıp duruyorlarmış. Zavallı insancıklar diye düşünmüş tavşan. Zavallı kraliçe, acaba kraliçenin neyi var? Herkes kraliçemiz iyileşsin, hayır kraliçemiz ölemez diyormuş. Ama aslında durum son derece vahimmiş. Hem ülkenin durumu hem de kraliçenin durumu. Kraliçe tavşana açıklamış, demiş ki, ey tavşan, benim mini minnacık yavrum, benim ilk yaptığım oyuncağım. Ne demiş tavşan? Oyuncağım mı? Evet evet demiş kraliçe. Sen benim oyuncağımsın. Hiç de bile ben oyuncak falan değilim demiş tavşan.
Ama ondan sonra sağına soluna baktığı zaman evet, dünyada gerçekten bir oyuncak değilmiş ama bu geldiği yerde vücudundaki dikişlerden bir oyuncak olduğunu anlayabilmiş. Canım yavrum, ilk oyuncağım, gözümün nuru, ilk göz ağrım. Ölüyorum, ölmek üzere, birazdan kık diye bir anda ölüp gideceğim demiş. Ne demiş tavşan. Ölmeyin kraliçem, ben sizi yeni tanıdım ama evet, sen benim en çok sevdiğimsin ve veliahtımsın. Ülkedeki bütün her oyuncağı ve canavarları da ben yaptım, doğru. Ama artık ölmemin vakti geldi diye anlatmış. Tavşan dinlediklerinden hiçbir şey anlamamış. Son günlerimi yaşadım, artık son dakikalarımı yaşıyorum. O yüzden seni çağırdım. Ve her şeyi sana devrediyorum demiş. Tavşan bu duyduğuna sevinse mi üzülse mi bilememiş. Zaten ülke harap bir haldeymiş ama bunu tam düşünene kadar zavallı kraliçe kık diye bir anda pıt diye ölüvermiş. Kraliçem, kraliçem, ben nasıl, ne yapacağım, ülkeyi nasıl yöneteceğim, neden beni veliaht seçtiniz diye sormuş ama bunların hiçbirini anlayana kadar kraliçe son soluğunu vermiş ve artık sonsuz uykusuna doğru uykuya dalmış. Zavallı kraliçenin hayatı zaten çok üzgün, çok yorgun ve çok hüzünlü geçmiş. Ve hemen insanlar kraliçeyi alıp acaba yapılacak bir şey var mı diye götürmüşler ama zavallı kraliçenin yapılacak hiçbir şey yokmuş. Onun naaşı hazırlanmış ve tabii ki herkes ülkedeki ağlamışlar, ağıtlar yakmışlar, canımız kraliçemiz diye üzülmüşler ve onun artık huzurla, böyle mutlulukla yaşadığı başka bir dünyada huzur ve mutluluk içinde olmasını dilemişler içlerinden. Bunun için dualar etmişler. Ve evet, artık ferman okunmuş, kraliçenin son dileği okunmuş. Demişler ki zavallı kraliçemiz hayata gözlerini yumdu ve artık yeni kralımız tavşan olacak. Kraliçenin ilk yaptığı tavşan oyuncak olacak. Kutlayalım bunu.